Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle arkadaşlarla birlikte Araç ilçesi Soğucaova Yaylası'nda gerçekleştirdiğimiz kış kampı etkinliğimizi, bu etkinlikte karşımıza çıkan güzellikleri aktarmaya çalışacağım. Yolculuğumuza Nazmi Hocam ile birlikte Kastamonu'dan başlıyoruz. Kastamonu'yu Karabük'e bağlayan karayolunda önce Araç ilçesinden geçip İğdir yerleşkesinde Samet Hocam ile buluşuyoruz. Burada bize ilerleyen saatlerde katılacak olan Enes ve Mustafa kardeşlerimizle tanışıyoruz. Bir çay molasının ardından üç kişi Soğucaova Yaylası'na doğru yola koyuluyoruz. Soğucaova Yaylası'na varmadan önce önceliğimiz içinden geçeceğimiz Hanözü köyünde bu sene üçüncüsü gerçekleştirilecek olan gurbete dağılmış köy halkının birlik ve beraberliğini sağlamak amaçlı Banduma etkinliğine katılmak. İğdir'den Araç istikametinde bir buçuk kilometre kadar geri geldikten sonra Hanözü Köyü tabelasının bulunduğu yönde sağa dönüyoruz. Yaklaşık beş kilometre sonra öğle namazı ile başlayacak olan etkinlik öncesinde Hanözü Köyü'ne ulaşıyoruz. Ezan vaktini beklerken köyde bulunan Abdüselim Efendi Türbesi'ni ziyaret ediyorum. İlerleyen zamanlarda bu türbe hakkında ulaşabildiğim bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öğle namazının ardından Kur'an-ı Kerim ve ilahiler okunduktan sonra toplu halde dua ediliyor ve Banduma etkinliği ikramına geçiyoruz.
Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi üzerinde daim eyle. Aramızda fitne, fesat, nifak sokma isteyenlere fırsat verme. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eyle. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasenetine mazhar eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün gelmiş geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
İkramın ardından köy odasında çayımızı içiyor, etkinliğin yapılmasına öncülük eden Muhammed Şenver kardeşimizden etkinlik hakkında bilgi alıyorum. Etkinlik, köyde birlik ve beraberliği sağlamak, özellikle büyük şehirlere olan göç sebebiyle insanların birbirinden uzak düşmesinden kaynaklanan köylüsünü, akrabasını, yakınlarını tanımayan bir topluluk olma tehlikesinden kurtulmak, eski zamanlardaki gibi köyler arası bayram yemekleri düzenlemek, eski köy yaşantılarını tekrardan yaşatmak için el birliğiyle organize edilip gerçekleştiriliyormuş.
Sekiz on yedi gen bir şey yapmışlar. Onu çevire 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 büyüte büyüte daireleri.
İlki iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında düzenlenen etkinlik, Covid ve deprem sebebiyle verilen aranın ardından bu yıl üçüncü kez yapılıyormuş. Etkinliğin en güzel yanının hep birlikte bir şeyler yapıyor olmamız diyen Muhammed kardeşimiz, asıl amaçlarının da bu olduğunu belirtiyor. Ayrıca aşure zamanında aşure yapıp dağıttıklarını belirten Muhammed kardeşimiz, bu tür kaynaşmayı ve birlik olmayı sağlayan etkinlikleri Hanözü Köyü olarak geleneksel hale getirmeyi amaçladıklarını belirtiyor. Kendilerine bu güzel gayretlerinde başarılar dileyip, aramıza katılan Enes ve Mustafa kardeşimiz ile beraber kampımızı gerçekleştireceğimiz Soğucaova Yaylası'na doğru yola koyuluyoruz. Rakım yükseldikçe yer yer kar tabakasıyla kaplanan zemin ile yaylaya giriş yapıyoruz. Gün karanlığa kavuşmadan daha önce videosunu paylaştığım ve yukarıdaki linklerden izleyebileceğiniz Katbaşı Zirvesi ve Kokurdan Mağarası'nı görelim diyoruz. Bu noktadan sonra tek araçta birleşip Katbaşı'na doğru yola koyuluyoruz. Yer yer zemindeki kar tabakası bizi zorlasa da altımızdaki offroad araç bizi Katbaşı'na ulaştırıyor.
Hı hı. Orası Safranbolu.
Katbaşı'nda hava muhteşem.
Karabük şuraya kadar uzanıyor.
Sanki yazdan ödünç alınmış bir gün.
Selçuk oraya. Ben e, Nevrim diyorum da şimdi Ey, Şunu da tarif edeceğim ben şimdi size.
Ne kardan iz var ne de soğuktan. Yer kupkuru, güneş pırıl pırıl.
Çok güzel bir vakit.
Yaz mevsiminde gelip burada çadır kurup kamp yapma planım bir kez daha depreşiyor. Bu düşüncemi temsilen geçici bir çadır kurup nasıl olacağını görmek istiyorum. Sizce nasıl? Yeterince oyalandığımızı düşünüp geri dönmek üzere tekrar yola koyuluyoruz. Dönüşte Enes kardeşimiz bize biraz offroad heyecanı yaşatıyor.
Yayla evlerine varmadan önce Kokurdan Mağarası'nın önüne geliyoruz.
Burası derin mi ya? Tamam bırak.
Mağaranın giriş ağzının önü kar ile kaplanmış. Dikkatli bir şekilde kara bata çıka mağaranın ağzına geliyoruz. Işık tutup içeri baktığımızda mağaranın üstünden sızan suların donması sebebiyle oluşmuş buz sarkıtlarını ve birikintilerini görüyoruz.
Selfie çekecek.
Çektim.
Geniş açı al dışarıdan sen.
Sen kendini almasan da olur. Bizi çevir kamerayı.
Bozmuyoruz oğlum. Burayı bozma şansın yok. Baksana sen. Bu buz bir tarafında.
Kayaların arasından sarkan buzların arasında ve üzeri buz tutup kayganlaşmış zeminin üzerinde dikkatli bir şekilde hareket ederek daha önceden aşina olduğum mağaranın ilk açıklığına doğru kah yürüyor, kah emekliyoruz.
Biliyor musunuz?
Gel hocam. Öne tutacağım. Hocam buz varsa gitme.
Ama hocam buraya çıkması var şimdi.
Hocam bir geri dur.
Ha hocam.
Çıkmada sıkıntı yok ya. Şu buradan heh, ayağınız kaymasın.
Hemen yanaş Samet. Anam anam anam. Dikkat edin.
Darlıktan nereye kastettiniz Mustafa?
İleride hocam.
İlerisi mi kastettiniz? Ben hatırlayamadım.
İlerisi.
Buralardan geçtik de şimdi.
Eğilip eğilip geçeceğiz.
Aman sen.
Geldi mi?
Heh, burası.
Geliyor mu?
Geliyor sana. Sürüne sürüne mi?
Böyle eğilip gideceğiz.
Buraya bir şey mi? Hocam gel bakalım.
Yok hocam ışığına baksın bir kere.
Gel. Gel hocam.
Hocam ileri doğru yukarı gideceksin. Delikten geçip öbür taraf.
Hı hı.
Eğil ama. Eğilip de gitmemiz lazım.
Oralarda. Oralarda su olmuş.
Tamamen.
Delikten geçeceğim derken
Şöyle bir yer var ya.
açığa mı çıkıyor?
Ha, arka açığa çıkıyor.
İşte ondan sonra tabii.
Boşa mı çıkıyor?
Ondan sonra öbür tarafa devam. Gördünüz mü hocam?
Geliyor musunuz? Yoksa geri mi dönüyoruz?
Orada kar varsa
Yok.
açıklığı gördünüz mü ileride?
Evet.
Kar var mı açıklıkta?
Açıklıkta kar var.
He. Işığını açamadım.
Açamadı.
Çok bozuk.
Mağaranın ikinci kısmına geçmeyi sağlayan açıklıkta karla kaplandığı için buradan geri
Evet, şimdi buradan sağa gidiyoruz.
Soldan gideceğiz artık.
dönüyoruz.
İlerisine
Sol yoğun kar var ya. Çıkalım mı?
bakacağız şimdi.
Yarasaya bak.
Hani?
Şu yönde.
Aslında buraya bugün beş kişiyle değil yedi kişiyle birlikte gelecek ve uygun bir yerde çadır kurmak suretiyle yukarıdaki videodan izleyebileceğiniz iki bin yirmi dört yılı ilk kış kampı etkinliğimizin ardından ikinci kış kampımızı gerçekleştirecektik. Lakin iki arkadaşımız aramıza katılamayınca çadır yerine yayla evinde kalmaya karar veriyoruz.
Hocam dört çarpı dört mü bu?
Evet. Enes kardeşimizin elinden karnımızı doyurduktan sonra çay eşliğinde keyifli bir sohbete koyuluyoruz.
Habire gülüyorum. <laughs> Vuruyorum. Artık e, şey acıyı hissetmiyorum zaten. El gidiyor geliyor. Cetvel parçalandı. Ondan sonra cetveli attı. Allah cezanı versin dedi. Sınıfı terk etti gitti. Yani eski öğretmenler e, bir kısmı öyleydi maalesef.
Bizimki böyle yaptırırdı. Bir de vurarken öyle dilini sıkardı. Eğer şöyle yarım vurdu ya hocam.
He.
Uzat tekrar derdi. Tam ortalı vuracak.
Allah Allah.
İşte en büyük fantezi diyorum ya hocam. Recep'le Mustafa'yı güreştirmek. Yenilince döverdi ya da hakaret ederdi.
Valla.
Sen nasıl yenildin ya derdi Mustafa'ya Recep'e ya. Seni var ya Allah derdi.
Yemeği biraz fazla kaçırmışız herhalde. Yediklerimizin bir kısmını eritmek adına gece yarısı yaylada bir tura çıkıyoruz. Eve döndüğümüzde ise odun sobasının sıcaklığında uykuya dalıyoruz. Sabah kahvaltıdan önce üç arkadaş arazide gezintiye çıkıyoruz. Yaylada bir tur attıktan sonra çevredeki ormanlık alanda ağaçların arasında geziniyoruz.
Kahvaltı için yayla evine dönmeden önce yüksek bir noktadan yaylaya geniş bir bakış atıyorum. Kahvaltı ve yukarıdaki linkten izleyebileceğiniz İğdir Yayla Kış Festivali'nden kalmış atıkların mıntıka temizliğini yaptıktan sonra yaylaya giriş yaptığımız kuzeydoğu yönünün aksine güneybatı yönünde hareket etmek suretiyle yayladan ayrılıyoruz. Bu taraftan gitmemizin sebebi Bahçecik köyünde bulunan, günümüzde kullanılmayan ahşap Bahçecik Camii'ni görmek ve çekimini yapmak. Camiye de ulaşıp çekimini yaptıktan sonra bir gece iki gün süren keyifli bir hafta sonunu geride bırakıp dönüş yoluna düşüyoruz. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.